T C D D Taşımacılık Genel Müdürlüğü'nce giydirme yapılmış yüksek hızlı tren ilk seferini yapmak üzere Ankara Y H T Garı'ndan saat onda hareket etti. Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla on beş Temmuz görseliyle giydirilmiş tren Ankara-İstanbul, İstanbul-Konya ve Ankara-Eskişehir hatlarında iki ay sefer yapacak. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Treni'nin yolcu kapasitesi dört yüz on bir olmasına rağmen trenlerde sosyal mesafe kuralı gözetiliyor. Seyrek oturma düzeni sebebiyle tren için iki yüz on yedi koltuk satışı yapılıyor. İlk seferinde Ankara'dan hareket eden trenin tüm koltukları satıldı ve yolculuk tam kapasiteyle başladı. Ankara-Eskişehir, İstanbul ve Konya arasında belirlenecek programlara göre sefer yapacak on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Treni'nin iki ayda kırk üç bin üç yüz yetmiş kilometre yol yapması ve yirmi üç bin dokuz yüz yirmi yolcu taşıması planlanıyor.